Merhaba çocuklar. Merhabalar. Gülay Ablanın Masal Sandığı'ndan hepinize sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Çocuklar, bundan sonra benimle bu harika gördüğünüz arkadaşınız da programlarımızı, masallarımızı sunacak size. Size onu tanıtmak istiyorum. Kim olduğunu eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Çok tatlı değil mi ayrıca da? Evet, merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Ee, benim adım Güneş. Ee, altı buçuk yaşındayım. Ee, <laughs> çok heyecanlıyım da. Şey, e, şey, e... Tamam Güneş'cim, çok heyecanlı olduğunu ben de fark ediyorum buradan. Çünkü böyle kalbi pıt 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 atıyor Güneş'in. Ee, Güneş'cim şimdi sen istersen şöyle biraz sakinleş. Daha sonraki programlarımızda daha aktif olacağını biliyorum. Çünkü çok hareketli bir çocuk Güneş. Haberiniz olsun çocuklar. Aynen eminim sizler gibidir. Ee, Güneş bize dahil olacak ama biraz dinlensin, sakinleşsin. Ondan sonraki programlarımızda daha güzel olacağına eminim. Ben de sizlere Hazreti Eyüp'ü anlatacağım. Eyüp Peygamber'in o harika sabrından bahsedeceğim. Güneş'cim sen şöyle istersen gel şöyle otur, olur mu? Evet, olur. Ee, teşekkür ederim. Tamam, şöyle oturtalım Güneş'i. Evet, Güneş de dinlesin Eyüp Peygamber'i. Evet, tamam. Çok tatlı. Evet çocuklar, Eyüp Peygamber'den size bahsedeceğimi söyledim. Eyüp Peygamber Suriye tarafında yaşayan, çok varlıklı, zengin, bir sürü çocukları olan kocaman bir evi, bahçesinde neşeler içinde koşuşturan çocuklarıyla mutlu, mesut bir hayat süren birisiymiş. Ve o kadar da merhametli bir insanmış ki bütün köylüler onu çok sever ama tabii bir kesimde hakkında dedikodu yaparmış. Çünkü Eyüp Peygamber'in bir sürü ağacı bire neredeyse bin veren meyveleri olurmuş. Ahırlarında inekleri, kuzuları, sütleri çok bolmuş. Bunları hep fakirlere, ihtiyaç sahiplerine dağıtır ve ayrıca onlardan da hayır dualar alırmış. Herkes çok severmiş çünkü özü ve sözü bir olan birisiymiş Hazreti Eyüp. Hazreti Eyüp'ün bu kadar yardım edip ve Allah'a şükretmesi bir kesimi rahatsız ediyormuş ve şöyle konuşuyorlarmış. Tabii ki şükreder. Bu kadar mal, zenginlik varken insan şükretmez mi? Bir fakir olsun bakalım yine Allah'a şükredebilecek mi diye konuşurlarmış. Hazreti Eyüp'ün bu kadar sabırlı, bu kadar iyi niyetli ve şükürlü olması insanların bir kesimini rahatsız ederken ve Allah Teala da bu sefer Hazreti Eyüp'ü imtihana tabi tutmak istemiş. Bakalım sabrı devam edecek mi, şükrü devam edecek mi diye. Bir sabah Hazreti Eyüp Peygamber e, bağlarını, bahçelerini gezmek için evinden ayrılmış, gidip ne görsün? Bütün ağaçları kurumuş, dala dönmüş. O ekinleri, ekili tarlaları kurak çöle dönmüş. Çok hayret etmiş ama Ya Rabbi vardır senin bir bildiğin diyerek evine doğru dönmüş. Evine geldiğinde eşi, "Ya Eyüp, biliyor musun ahırdaki bütün hayvanlarımız telef olmuş, ölmüş. Kümesteki tavuklarımız hepsi bir anda ölmüşler." Hazreti Eyüp çok şaşırmış. Bağımız, bahçemiz de bu durumdadır ey eşim diye konuşmuşlar. Ama o anda eşi içeriye çocuklarının yanına gittiğinde daha ne olduğunu anlamadan Hazreti Eyüp'ün evi yerle bir olmuş. Yerle bir olan evinden sadece eşi kurtulmuş. Bir sürü çocuğu vardı ya Hazreti Eyüp Peygamber'in, işte o çocukların hepsi o yıkılan evin altında ölmüşler. Hazreti Eyüp Peygamber kanlı gözyaşları dökmüş ama hiç Allahü Teala'yı isyan etmemiş. Dua etmiş, demiş ki Ya Rabbi, alan da sensin, veren de sensin, alan da sensin. Sen her şeyin iyisini bilensin diye dualar etmiş, şükürler etmiş, hamdlar etmiş. Köylüler buna çok şaşırmışlar. Ya bu adam bu kadar olaydan sonra bu dertleri, musibetleri başına veren Allah'a hala nasıl şükrediyor diye hayretler içinde kalmışlar. Ama Hazreti Eyüp Peygamber'in imtihanı bununla da bitmemiş çocuklar. Hazreti Eyüp Peygamber bir sabah uyandığında bütün vücudunun yara döktüğünü görmüş. Günlerce yaralarını eşi tedavi etmeye çalışmış ama bırakın iyileşmeyi, Eyüp Peygamber her gün daha kötüye gitmeye başlamış. Onun yaralarının bu kadar büyük ve bütün vücudunu sardığını duyan köylüler bu hastalığının bulaşıcı olacağını düşünerek Hazreti Eyüp'ü köyün dışında bir ağacın altına bırakıp evlerine dönmüşler. Hemen eşi yanına gitmiş, yine yaralarını temizlemiş, pansuman etmiş, ona bir şeyler yedirmeye çalışmış ama Eyüp Peygamber gün geçtikçe hastalığı ağırlaşıyormuş. Bir sürü doktor getirmiş eşi yanına ama kimse derdine derman bulamamış. Artık vücudundaki yaralar çocuklar, sular, irinler akmaya başlamış, kurtlar bile oluşmuş yaralarında. Ama Eyüp Peygamber asla isyan etmemiş, hep Allah'a diliyle şükredip dua etmiş. Zikir halindeymiş, kalbiyle de Allah'a tefekkür ediyormuş. Bir sabah uyandıklarında Eyüp Peygamber artık dilinin, dudaklarının oynamadığını fark etmiş ve Allahu Teala'ya şöyle duada, şöyle niyazda bulunmuş. Ya Rabbi, verdiğin dertten asla şikayetçi değilim. Ama artık yaralar dilime, dudaklarıma vurmakta, kalbime vurmakta. Ya Rabbi, eğer dilim dönmezse senin adını zikredemem.
Kalbim eğer yaralanır, dertlenirse sana tefekkür edemem. Ne olursun bana şifa ihsan et de Rabbim, seni zikretmekten geri durmasın kalbim ve dudağım, dilim. Allah Teala Eyüp peygamberin bu teslimiyeti şükründen dolayı şöyle bir nidada bulunmuş. Ey Eyüp, ayağa kalk, ayağını yere vur topuğunu demiş. Eyüp peygamber eşinin de yardımıyla zorla doğrulup güçlük ve bin sıkıntıyla beraber ayağını biraz yere vurmuş. Ayağını yere vurmasıyla beraber yerden berrak, tertemiz, tatlı bir su fışkırmış. Eyüp peygamber o suyu kana kana içmiş. Daha sonra bütün vücudunu yıkamış. İçtiği suyla içindeki bütün yaralar, dertler deva bulmuş. Vücudundaki yaralar sönmüş. Eski haline dönmüş. Hatta daha sağlıklı, daha güzel olmuş Eyüp peygamber. Eşiyle beraber köylerine, evlerine dönmüşler. Geldiğinde Eyüp peygamber bir de görmüş ki bağ bahçesi yine meyvelerle, ağaçlarla dolu. Hemen evini yapmış, kurmuş düzenini. Tekrardan o meyvelerden, o ineklerden aldığı sütleri ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaya başlamış. Meyve ağaçlarına isteyen çocukları teker teker toplatmış. Yine eski haline dönmüş ve çocukları ne olmuş biliyor musunuz? Kaybeden çocuklarının neredeyse iki katı yine çocuğu olmuş. Evinin bahçesi şen şakrak çocuk gülüşleriyle geçirilmiş. Ve bütün köylü de hayret etmişler. Bu sıkıntılı anlarında sabreden kişiye Allah yeniden eski halinden daha varlıklı eyledi. Demek ki her şey şükretmekten, Allah'a dua etmekten geçiyor diye düşünmüşler. Evet çocuklar, Hazreti Eyüp Peygamber birçok sıkıntıya mazhar oldu. Birçok sıkıntı gördü. Ama ne yaptı? Her zaman Ya Rabbi vardır senin bir bildiğin, bu dertleri veren sensin dedi ve şükretti Allahu Teala'ya. Allahu Teala da o şükürlerinin, sabrının karşılığında her şeyini misli misli fazlasıyla geri verdi. Sağlığını geri verdi, evlatlarını geri verdi, huzurunu geri verdi. Fakir fukarayı belki üç kat daha koruma imkanı verdi Allahu Teala ona. Bizler de ne yapıyoruz çocuklar? Evet, hepimizin sıkıntıları olabiliyor, dertlerimiz olabiliyor. Tamam, küçük olabiliriz ama biz küçük olsak da sıkıntılarımız bize çok büyük, kocaman gelebilir. Öyle değil mi? O zaman ne yapacağız? Allah'ım bu sıkıntımdan kurtulmak için senden yardım istiyoruz diyebiliriz. Mesela soralım bakalım, Güneş hiç öyle sıkıntılara düştüğünde dua ediyor mu? Güneş, efendim, şey, <laughs> Güneşciğim, sana bazı sorular sorabilir miyim ben?
Olur, sorabilirsin. Güneş, sen sabırlı mısındır? Şey, aslında değilim. Ee, çikolata, kek. Evet. E, edemem, sağır edemem. Tamam o zaman. E, Güneş de çikolataya sabredemiyormuş, keke de sabredemiyormuş. Peki sabırlı insanların en büyük özelliği nedir? Sen bilir misin? Hani Eyüp Peygamber'den anlattım ya. Evet, e, evet, evet. Şükretmek. Doğru, evet. Sabırlı insanların en büyük özelliği Güneş'in de dediği gibi çocuklar şükretmek. Bizler de ne yapıyoruz bundan sonra Güneş'ciğim?
Şey, e, şey yapıyoruz.
Ne? Demin dedin ya. Hadi bir daha de bakalım.
Şükrediyoruz.
Ben
Şükrediyorum. Siz de edin şükür. Tamam mı çocuklar?
<laughs> Çok tatlı çocuklar. Evet, biz şükrediyoruz Allah Teala'ya. E, yapılan, başımıza gelen her şey için şükretmemiz gerektiğini biliyoruz. Ve Allah Teala bize onları aynı Eyüp Peygamber gibi misli misli karşılığını versin diye. Çocuklar, başka bir masalımızda, başka bir peygamber efendilerimizin hayatlarında buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Güneş'cim, söylemek istediğim bir şey var mı?
Şey, çocuklar, e, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ay ay.
<laughs> Hadi çocuklar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.